Çok teşekkür ettim. Beni böyle burada misafir ettiniz, kabul ettiniz. Başımın tacısınız.
Allah razı olsun.
Bu programı yapıyorsunuz. Tamam. Bir de onun içinde bak hele. İçinde şeyle meyve. Çantayı buraya getirsene çantayı. Çantayı buraya getir. Ben yani bir durum arz edeceğim. Bir insan olarak. Ben bunu diyorum ki insanlarımıza bak. Bütün insanlarımız gerçekten yaralı paralı insanlarımız. Ne kadar diyorum insanımız kirlendi. Ne kadar soyumuz kirlendi. Ne kadar şeyimiz kirlendi. Lütfen.
Hayır hayır, toplumla ilgili vereceğiniz mesajlarda da.
Mesele benim. Evet. Bak kainatı bak. Dağa, taşa, toprağa, insana, yere, göğe bir nakış bırakmış. Yüce Rabbim. Bu arada çok özür dilerim Kamil Hanım.
Kamil.
Size de merhaba demedim. Çok özür dilerim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür Allah'a, çok şükür Allah. Sizlerle tanışmaya geldik. Tamam efendim, bir dakika müsaade et. Ben çünkü bunları konuşmam lazım Esra abla.
<laughs> Bir saniye Himmet abi.
Ben biraz zurna çalacağım.
Hayır hayır Himmet abi, oradan kimse sana bir şey demiyor.
Ne?
Ha siz talibe mi dön diyorsunuz?
Ben baktığım için... Esra abla çok özür dilerim.
Buyurun.
Bana bu konuşuyu verdiğiniz için bir defa mahsusdu. Bunu konuşmam lazım değerli ablam.
Buyurun.
Ana rahmine düştük bir defa. Dünyaya geldik bir defa. Dünya evine gittik bir defa. Çocuk çıkarttık bir defa. Ben bir durum anlatacağım. Lütfen rica ediyorum. Lütfen kefene de sarılıp bir defa gideceğiz. Ya kainatın evreni yaratan var. Evren titredi, arş titriyor. Ben bir konu anlatacağım aile konu. Avukatlar. Şimdi bak buradan nereye geçeceğim?
Himmet abi.
Burada psikolojimiz, psikiyatrimiz var, avukatımız var. Devamlı burada izliyoruz. Anladım yani. Ben bir şey demiyorum. Yani biliyorum burada şeyde devamlı geliyorlar. Burada dinliyorum avukatlarımızı, psikolog insanlarımızı dinliyorum da. Gerçekten de var ya. Bağrımız yaralanıyor, kadınımızla erkeğimizle mayamız mı bozuldu? Bilmiyorum ki.
Kadınımız, erkeğimiz.
Bilmiyorum ki ben, bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Beyefendi isminiz neydi?
İsmim Himmet.
Himmet Bey.
Evet.
Vallahi annem kızı gönderdin İstanbullara, ya davulcuya ya zurnacıya, bilmiyorum artık. <laughs>
Ney nerede ney?
Ben hiçbir şey söyleyemiyorum, açılsın gibi merak ediyorum.
Tek eşli, tek insan, tek yürek, tek ekmek. Ekmek bölündü boyama tutmuyor. Tutmuyor kardeşim, tutmuyor. Tutmuyor ne desezin. Ekmek bölündü mü tutmuyor o yama. O yama tutmuyor, yaralı kalıyoruz. Değerli, çok özür dilerim, kusura bakma da. Yani bu tabirler genel olarak iş yapıyorum. Fikrimiz, kafa yapımız, kafatasımız uyarsa olursa olur, olmasa sen yoluna, sen yoluna ben yoluma.
Kafatası uyarsa. Bravo. Haysiyetine.
Bir şey daha söyleyeceğim ama.
Söyle, içinde kalmasın söyle. Ben açık ve huderi meydanca bana asillikle, asılla, soyla, sütle bu saatten sonra ahirete kadar gitmem lazım. Bana adam gibi adamın evlatı eşlik yapacak. Ben de ona. Ben bundan sonra cicim vay yapamadım, vay elektrik alamadım, vay efendim. Bunlar geçici değerli bacım, değerli insanım, değerli hanımefendim. Yani bunlar geçersiz eş olabiliyor mu? Şimdi
Esra Hanım.
Yalnız vereceğim sözü Himmet abi şey değil mi, Instagram gibi.
hanımefendi
Bir fotoğrafını paylaşıyor, arkasından giderli söz paylaşıyor.
Beyefendi Anadolu'muzun ozanlarından bir
benim
Aynen.
tanesi.
tarzım değil, bilmem şuyun değil. Ben bir şey demiyorum. İlla da beni beğenmedin, beni niye beğenmedin, beni neden beğenmedin diye ben buna zerre kadar umursamıyorum. Zerre-i misal kadar umursamıyorum. Fakat git de güle güle Adıyaman eline yuva kur. Bunu yapabiliyor mu? Bunu becerebiliyor mu? Bu erdemli yapabiliyor mu? Ben başkası. Fark etmez.
Tamam.
Ben başkası. Önemli olan bunu yapabiliyor mu? Bunu becerebiliyor mu? Bunun hakkından gelebiliyor mu?
Ver bana.